رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم. رمضان كريم كريم كريم، شهر عظيم عظيم عظيم.
Değerli Vehbi Hocam, bizleri kırmayıp Ramazan programımıza geldiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ramazan münasebetiyle bir silsile yayınlamak istiyoruz. Bu sebeple de sizleri davet ettik. Teşrif ettiğiniz için, icabet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Birkaç tane sorumuz olacak tabii bugün. Hem kendimiz için hem insanlar için. Öncelikle şu geliyor aklımıza. Sahabe efendilerimiz siz de bilirsiniz. Ta 6 ay öncesinden Ramazan'ı düzgün bir şekilde karşılayabilmek için hazırlık yapmaya başlarlardı. Ramazan artık eli kulağında. Birkaç gün kaldı. Şimdi bizim Ramazan'ı karşılayacak pek vaktimiz kalmadı. Önceki hazırlıkları yapacak. Ama Ramazan en azından girerken ve Ramazan boyunca biz Ramazan ayıyla iletişimimizi nasıl kurmamız lazım? Bu ayda nasıl bir yaklaşım içine girmemiz lazım Ramazan'la alakalı? Kendi metafizik gerilimimizi kurgulayıp güçlü bir şekilde ayakta ve diri tutabilmek için.
Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerimize olsun. Öncelikle böyle bir programa vesile olduğunuz için Allah Azze ve Celle sizlerden razı olsun. Rabbimiz kavlimizi, amelini tasdik eden, amelinin kavlini tasdik eden kullarından eylesin. Bu programda da, Ramazan'da da bizi muvaffak olan kullarından eylesin. Bir mümin Allah'ın kitabını okuduğu zaman başta Fatiha suresi gibi bir sureyle karşılaşıyor. İlk ayetlerin Allah'ın azametinden bahsettiğini görüyor. Akabinde kendi necatı için, kurtuluşu için kendisine iman eden kulların bazı dualarından bahsediyor bizlere. Hidayetinden, Kur'an'ın rehberliğinden bahsediyor. Biraz daha okuyor. Akabinde Allah Azze ve Celle'nin وَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدٌ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ لِلْخَيْرَاتِ. İnsanlardan öyleleri vardır ki nefislerine zulmetmişlerdir ve nefislerine zulmetmekteler. Yine insanlardan öyleleri vardır ki iktisad içindedirler. Yani orta yolludurlar. Günahlarla, sevaplarla aynı orantıda gitmektedirler. Ve yine kimileri vardır ki hayırlarda öncü olmuşlardır. Hayırlarda en iyi şekilde Allah'a kulluklarını yerine getirdiklerinden Allah Azze ve Celle bahsediyor. Gerek münafıklardan, küfrünü gizleyen, kalbinde küfrü olduğu halde dışa imanını izhar eden insanlardan bahsediyor. Akabinde inkarcı olan insanlardan bahsediyor ve müminlerden bahsediyor. Mümin olan birey Kur'an'ı okumaya devam ederken bir ayetle karşılaşıyor. Ramazan ayı. Şehru Ramazan. Ve tabi düşünüyor. 12 ayın içerisinde bir ayı Allah benim için seçti.
Yani bu şu demek oluyor ki Allah bana değer veriyor. Zamanı seçtiği gibi yer yer mekanları da seçtiğinden bahsediyor. Yer yer belli başlı bazı günleri seçtiğinden de haber veriyor. Hepimizin malumudur. Bizler pazartesi, perşembe oruçları tutuyoruz. Aynı zamanda Allah Azze ve Celle bizler için cuma gününü mübarek bir gün eylediğini biliyoruz. İnna Allaha yahluku ma yeşâ'u ve yahtar. Allah dilediğini yaratır ve dilediğini seçer. Görüyoruz ki bu ayı bizler için bir rahmet dehlizi olsun diye seçtiğini görüyoruz. Peki biz Ramazan'a nasıl hazırlanmamız gerekiyor? Bu sorudan daha önce şöyle bir soruyu her mümin birey kendisine sormalı. O da nedir? Ramazan bizi nasıl karşılayacak? Bizlerin Ramazan'ı karşılamamızdan daha ziyade Ramazan'ın bizleri nasıl karşılayacağı sorusu Allahu alem bu sorudan daha önemli bir yer tutuyor. Konunun başında dediğimiz gibi insanlar çeşitlilik arz ediyor. İnsanlardan kimileri hayırda öncü olurken kimileri sınıfta kalıyor. Allah Azze ve Celle bizleri Ramazan'da sınıfı geçenler, başarıya ulaşmış olanlar, mağfiretine nail olmuş olanlardan mı kılacak? Yoksa Allah'ı unutan ve Allah'ın da kendilerini unuttuğu o sınıfta, o zümrede mi yer alacağımız konusu bundan daha önemlidir. Ramazan'ın en büyük hikmetlerinden biri gerek imanın rükünlerinin, başta Allah'a olan imanın lisan-ı hal ile ortaya çıkmış halidir. Ramazan'ı karşılama sorusunu sorma bile, Ramazan'a önem vermemiz bile aslında Allah'a olan imanın ortaya çıkmış halidir. Biz Allah'a iman ettiğimizi dil ile söylemesek bile o aya önem vermekle Allah'ım biz senin kavline riayet ediyoruz demenin vücut bulmuş halidir. Sadece Allah'ın emirlerine riayet etme değil. Kişi Ramazan ayında oruçluyken amellerine dikkat etmesi, Allah'ın beni görüyor demesi Allah'ın basir olan sıfatına imanının bir tezahürüdür. Vücut bulmuş halidir. Ne kadar günahkar olursa olsun, ne kadar masiyet erbabı olursa olsun, Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın zayıf bir hadis olarak nitelense de kişinin bir saniyelik tefekkürü 70 bin yıllık ibadetten daha faziletlidir diye böyle bir ifadeyi peygambere nispet edilir. Ancak her ne kadar rivayet zayıf olsa bile biz Kur'an'da efela tetefekkerun, düşünmeyecek misiniz? Efela ta'kilun, akletmeyecek misiniz? Hep akla, düşünmeye Allah Azze ve Celle'nin bizleri yönlendirdiğini görüyoruz. İşte mümin düşünüyor. Allah Azze ve Celle beni görüyor diyor. Allah'ın görmesine iman ettiğini açığa çıkarıyor. Allah'a iman ettiğini, onun semi olduğunu, onun işiten olduğunu, onun basir olduğunu, onun gören olduğuna lisan-ı hal ile iman ettiğini görüyoruz. İşte bu bilinçle bizler Ramazan'ı karşılamamız gerekiyor. Şayet bu bilinçle Ramazan'ı karşılarsak muhakkak ki Ramazan da en güzel şekliyle o vuslatına, o özlemine değecek şekliyle bizlere gelecektir. Allah Azze ve Celle bu konuda da bizleri muvaffak olan kullarından eylesin.
Amin. Hocam gerçekten şimdi benim sorduğum soru şuydu. En temelde Ramazan nasıl karşılamamız lazım?
Düşünceyi harekete geçiren bir kelam duydum orada. Tekrar hatırlatmak istiyorum. Peki dediniz ki Ramazan bizi nasıl karşılayacak? Bu gerçekten alışılagelmedik bir yaklaşım. Ramazan bizi nasıl karşılayacak? Bizi kendine layık görüyor mu? Belki de kendini Ramazan'ın feyzinden geri tutan insanlar Ramazan'ın kendilerini karşılamak istemediği ya da karşılamadığı insanlar olacaklar ama soru şu: bunun farkında mı insanlar? Dediniz ki Kur'an ile sınırlı kalmıyor Ramazan ayı. Biliyorsunuz bizim Ramazan'da bir adetimiz var toplum olarak. İnsanlar bir araya gelir, camilerde hatimler indirir. Bununla alakalı günlerini her gün Kur'an'la geçirir, Kur'an okur. Ama takdir edersiniz ki bizler Arapça bilmeyen bir toplumuz. Kur'an'ı okumak demek, Kur'an'ı anlamak demek mi? Kur'an'ı yaşamak demek, Ramazan'ın Kur'an'la sınırlı kalmaması demek. Nasıl bir yaklaşım içine girmemizi gerektiriyor? Hem Ramazan'da hem de Ramazan'dan sonraki 11 ayda hayatımıza nasıl sirayet etmesi gerekiyor?
İfade ettiğimiz üzere Ramazan ayı demek Kur'an ayı demektir. Kur'an-ı Kerim'in hiçbir ayetinde veyahut da Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hiçbir hadisinde Ramazan Kur'ansız zikredilmemiştir. Ne zaman Ramazan'dan Allah azze ve celle ya da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bahsetmişse muhakkak yanında Kur'an'ı zikretmiştir. Zira ifade ettiğimiz gibi şehru Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an. Bu ayetteki ellezî takısı tarif için kullanılan bir ifadedir. Yani Ramazan ayı, ama o Ramazan ayı nedir? Ellezî öyle bir aydır ki onu açmak için, detaylandırmak için kullanılan bir kiptir, bir takıdır. Allah Azze ve Celle diyor ki bu ay Kur'an ayıdır. Muhakkak Kur'an'la aşır neşir geçirmek lazım. Muhakkak Kur'an'la hemhal olmak lazım. Ancak dediğiniz üzere toplumumuzda yaygın olan, sıklıkla üzerinde durdukları şöyle bir husus var. Sürekli Kur'an okunması, hatimler indirilmesi tabii ki de çok faziletli bir ameldir. Ancak Kur'an'ın sadece hatim maksadıyla okunması mı, yoksa Kur'an'ın Türkçe mealiyle özellikle okunup anlaşılması, düşünülmesi, ona nasıl riayet edileceği üzerinde tefekkür edilmesi ve o okunuşun 11 aya sirayet etmesi karşısında sadece hatimleri yapmak ne derece faziletli duruyor? Bu nokta tartışılması lazım. Yani kişi hatimler yaparak 2 hatim, 3 hatim, tabii ki de selefimizden gelen böyle rivayetler var. Kimileri Ramazan ayında hatimlerini olabildiğince çoğaltmışlardır. Ancak şöyle bir noktayı kaçırmamak lazım. Selefimiz Arapçayı okudukları zaman Arapçayı çok iyi anlayan kimselerdiler. Sadece Arapçayı anlamak değil, aynı zamanda her ayetin nuzulü sebebini de biliyordular. Yani her ayet kim için indirilmiş, neden indirilmiş, hangi vakaya özgü indirildiğini de biliyordular. Yani onlar düşünerek okuyordular. Ama bugün bizim ülkemizde, yani bizim topraklarımızda okunan hatimler Maalesef ekseriyeti anlamına bina edilmeden, anlamına ihtimam gösterilmeden okunmakta. Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın tabii ki de her harfe 10 sevap oldu. Elif, la, mim. Ben bunun bir harf olduğunu söylemiyorum. Elifun harfun. Elif bir harftir. Lam bir harftir. Mim bir harftir. Her birine 10 ecirin olduğundan haber veriyor ve bu tür teşvik edici ayetler ve hadisler toplumumuzu okumaya ileten en önde gelen faktörlerden oluyorlar. Ancak bizler Kur'an'ı okuyan, anlayan, onunla amel eden ve ondan aldığımız o esintiyi 11 aya serpiştirebilecek kadar ileriye götüren bir anlayışla, bir bilinçle okumamız lazım.
Hocam tam da bu konuyla alakalı ben Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın yaklaşımını gerçekten çok kanıksıyorum ve benimsemeye çalışıyorum. Kendisine Kur'an ezberi sorulduğu vakit şu şekilde cevap verdiğini biliyorum, okumuştum. Kendisi Kur'an'ı okuyor, ezberliyor, hayatına tatbik ediyor, öğreniyor. Hayatına tatbik ettikten sonra hayatına tatbik ettiği konuların hayatına yansımasını izliyor. Yani bir tür izleme yapıyor. Bir projenin hocam yazılıp, oluşturulup, hayata geçirilip sonra etkilerinin 5 sene boyunca izlenmesi gibi, 10 sene boyunca izlenmesi gibi. Yani çıktıları nedir bu projenin? Subhanallah, ben bu yaklaşıma hocam çok bayıldım.
Evet, ilaveten Hazreti Ömer'in bir rivayette 8 senede, bir rivayette 12 yılda sadece Bakara suresini ezberlediğini biliyoruz. Kendisine sorulduğunda hiçbir ayet yoktur ki nazil olmuş olmasın ki ben onunla amel etmeden ezberlememiş olayım. Bu nokta çok önemli. Her ayeti biz bu denklemde değerlendirirsek okumadan ziyade tatbik etmenin, hayata işlemenin ne kadar önemli olduğunu daha iyi idrak etmiş oluruz Allahu alem.
Allah razı olsun hocam. Tabii ki hocam Ramazan Kur'an ayı olduğu için biz de sadece onu okumakla kalmayacağız. Aynı zamanda hayatımıza tatbik edeceğiz. Bu noktada aslında hocam toplumumuzun değer yargıları ve toplumumuzun gerçekten temiz tabiatının etkilerini ben bazı konularda görüyorum. Mesela 11 ay içki içen maalesef müptela bir insan Ramazan ayının hürmetine içkiye bir ayda olsa ara veriyor, utanıyor. Bu ayın hürmetine ben bunu yapamam diyor. Ya da kumar oynayan bir insan ben bu ayda o ortama girmek istemiyorum diyor. Kendini sigaya çekiyor, sorguya çekiyor. Hatta sigara takıntısı olan kardeşlerimiz bile o oruç esnasında sigaraya bir ket vuruyor. Resmen bir sille atıyor, durduruyor.
Buna kadar güzel bir davranışsa öte yandan toplumda bazen şunlarla da karşılaşıyoruz. Kendisi belki namazında, niyazında, belki çok güzel ahlaklı bir insan olmasına rağmen Ramazan ayında belki tuttuğu orucun etkisinde kalmış olmanın getirdiği açlıktan dolayı kendine bazen engel olamayarak insanlara kötü davranabiliyor ya da kötü sözler söyleyebiliyor. Maalesef öfkesine hakim olamayan pek çok insan görüyoruz. Yani bir noktada çok kötü durumda olan insanların büyük şeyler, büyük başarıları elde etmek için çok güzel adımlar attığını görürken diğer noktada normal hayatında başarı sahibi insanların din hususunda, dinimiz hususunda küçük hatalar yaparak Ramazan'ı geçirebildiğini görüyoruz. Buradan neyi çıkarmamız lazım hocam? Yani bu büyük hata yapanlar neyi devam ettirmeli? Hayatının sonraki döneminde ve Ramazan'da bu küçük hataları yapan insanlar hem Ramazan hem Ramazan sonrasında neye dikkat etmeli, neyi düzeltmeli?
Çok güzel noktalara değindik, temas ettik. Tabii içerisinde birçok sorunun olduğu bir diyalog oldu bu. Şimdi öncelikle bahsetmiş olduğunuz noktada bir kimseye masiyetleri terk ettirmek o kadar zorken Ramazan ayı geldiği zaman o kimsenin çok ciddi manada bir gönül sururuyla, gönül rahatlığıyla amelleri bertaraf ettiğini görüyoruz. Burada görülmesi gereken belki de en büyük hikmet Allah'ın iradesinin kullar üzerinden nasıl tecelli ettiğidir. Yani bir kimseye normal şartlarda sigara kullanan, normal şartlarda fuhşiyata müptela olmuş, fuhşiyat dehlizine batmış, gark olmuş insanlara asla o günahı terk ettirmek mümkün değilken Ramazan ayı geldiği zaman o kimsenin hayır ben yapamam, ben içemem. Neden abi? Niçin? Allah görüyor.
Subhanallah.
Allah görüyor. Burada Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin şeytanların zincire vurulduğunun bir tecellisini görüyoruz. O kul Allah'a olan imanı dolayısıyla yapamam diyor. Niye yapamıyorsun abi? Oysa ki sen irade sahibiydin. Neden yapamıyorsun? Hayır, haramdır diyor. Hatta o masiyet erbabı olan kimseler kendileriyle beraber Ramazan dışında yapanları bile yadırgıyor. Yadsıyamıyor. Tabiri caizse Kur'an'da hayran lehu ashabun yed'unehu ilel hude'tine.
Hayran, şaşkınlık içindeler. Tabi bu şaşkınlığın idrakine varmış ve varmamış olan kullar var. Hayran, şaşkınlık. Ancak bu şaşkınlığın en güzel tarafı Allah'ın iradesinin insan üzerinde tecelli etmesi. En güzel nokta bu. Bizler, yani Allah'a kul olmada başarı sahibi olmaya çalışan kullar bile bu durumu gördüğü zaman imanının ziyadeleşmesi lazım. Göreceğiz o masiyet erbabı olanlar, hatta Allah'a isyanda sınır tanımayanların Ramazan'a riayet ettiklerini gördüğümüz zaman diyeceğiz ki burada Allah'ın tecellisinin, Allah'ın tasarrufunun nedenli vuku bulduğunu görüp Allah'a olan, azametine olan imanımızın ziyadeleşmesi lazım. Ancak ikinci sormuş olduğunuz soruda bir takım kimselerin büyük günahları aşıp içki gibi, kumar gibi, zina gibi ancak sinirine, öfkesine ve buna benzer hasletlerine hakim olamayıp hafife almış oldukları durumlar sebebiyle günahlara fersah fersah yaklaşan insanları gördüğümüz zaman atalarımızın bir tabiri vardır. Denizi geçip derede boğulmak. Bunun en güzel tabiri budur. Denizi geçip derede boğulmak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem İmam Ahmed'in sahih hadisinde buyuruyor. Kullu ummeti muafi. Benim ümmetimden herkes affolunacak. Benim ümmetimden herkes bağışlanacak. İllel mucahirin. Günahlarını hafife alanlar müstesna. Günahlarını aleni yapanlar müstesna. Günahlarını aleni yapanlar aslında o günahı hafife alanlardır. Müşerrihler böyle de bu hadisleri şerh ediyorlar. Aynı zamanda Nebi Aleyhisselatü Vesselam yine İmam Ahmed'in müsnedinde zikrettiği İyyâkum ve muhakkarâtu zunûb. Sakının. Hafife almış olduğunuz o günahlardan sakının. Hatta malumunuzdur Nebi Aleyhisselatü Vesselam çölde bulunduğu bir esnada, konakladıkları bir esnada sahabelere çer çöpleri toplayıp getirmelerini emir buyurduğunda herkes bulduğu şeyleri getiriyorlar. Bir bakıyorlar ki bir dağ yığını haline gelmiş. Peygamberimiz diyor ki işte küçük günahlar da böyledir. Sizin görmezden geldiğiniz, hafife aldığınız o günahların durumu mahşer gününde böyle olacaktır. Malumunuzdur ki Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kutibe aleykumus siyamu kema kutibe alellezine min kablikum. Düşünün, sizden önceki kavimlere yazılan, farz kılınan oruç sizlere de farz kılındı. Niçin ya Rabbi? لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Umulur ki siz sakınırsınız. Sakınmak derken sadece büyük günahlardan sakınmak değil. Ebu Hureyre radıyallahu anhu, خَلِّ الذُّنُوبِ صَغِيرُهَا وَكَبِيرُهَا وَذَاكَ التُّقَى. Küçük büyük demeden bütün günahlardan sakın. İşte takvanın kendisi budur.
Kemâşin fevka ardi şevki yahzaru mâ yara. Tıpkı sen dikenli bir yolda gidiyormuşçasına ayağına batmamasını istediğin kadar günahlardan küçük büyük demeden sakın. Bunları göz önünde bulundurarak لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ kavlini iyi anlamak lazım. Allah'tan sakınmak demek sadece büyük günahlardan sakınmak değildir. Allah'tan sakınmak demek küçük büyük demeden büyük günahlardan küçük günahlardan sakınmaktır. Allah Azze ve Celle bu konuda da bizleri muvaffak olan kullarından eylesin.
Amin. Yani kiminin hocam günahları diyorsunuz ki büyük günah, kiminin imtihanı büyük günahlarken kimin de imtihanı belki küçük günahlardır, farkında değil.
Evet.
Allah razı olsun hocam.
Nitekim şöyle bir hadis-i şerif de var. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. فَلَيْسَ لِلّٰهِ حَاجَّةٌ. Allah'ın şöyle bir oruca ihtiyacı yoktur. En yada'a ta'amehu ve şarabehu. Kişinin yemeğini, içmesini terk etmesine ihtiyacı yoktur. Niye yoktur? Ta ki yalanı, kavle zur diyor. Yalanı terk etmeyene kadar. Kişi yalan söylüyorsa veya yalan demeyelim buna, belli başlı bazı masiyetleri yapıyorsa, mesela gönül kırıyorsa, mesela hakka hukuka riayet etmiyorsa ve oruç tutuyorsa, tüm bu sınıfta olanların hepsini bu mazmun altında değerlendirebiliriz. Allah Azze ve Celle diyor ki, böylelerinin orucuna ihtiyacımız yoktur. O sebeple bizler küçük büyük demeden bütün durumları göz önünde bulundurarak Ramazan'ı ihya etmeye çalışmamız gerekiyor.
Orucu zaten sadece yemek yememek, su içmemek şeklinde değerlendirirsek bunu sanki <laughs> sporcu olan insanlar da aralıklı oruç yaparak yerine getiriyor. Tam bu noktada akla şöyle bir soru geliyor. Oruç tutmak demek yemeden içmeden kesilmek ya da uyumak, dinlenmek değil aslında. Bir çıkarım aslında bu. Aynı zamanda nefse de oruç tutturmak, nefsi de terbiye etmek, dizginlemek bir manada gibi bir düşünce oluşuyor.
Kesinlikle. Kesinlikle zühd kitaplarında da buna dair şeyler aktarılır. Yani oruç derken sadece bedene oruç tutturmak değil, aynı zamanda lisana oruç tutturmak, aynı zamanda kulağa oruç tutturmak, aynı zamanda göze oruç tutturmak, ancak en önemlisi de kalbe oruç tutturmak. Onun da belli başlı bazı açılımları var. Allah Azze ve Celle nasip ederse ilerleyen programlarda bunlara da değinebiliriz.
Hocam tekrar teşrif ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Bir sonraki programda görüşmek üzere.